Özofagus'tan bahsedeceğiz. Özofagus yemek borusu üç parçadan oluşuyor. E, apertura thoracis superior'la e, C altı arasına e, pars e, cervicalis diyoruz. Daha sonra şu gözüken parçası e, pars thoracalis'i, e, diyafragmadan girdikten sonra içerideki kısmı da pars abdominalis oluyor. E, pars e, torakal ve servikal parçaları etrafında tunica adventitia var. Abdominalis'i geçtikten sonra etrafında tunica serosa var. Daha sonra şurada e, plexuslardan bahsedelim. E, Nervus vagus iki parçası var. Sol ve sağ olarak iki tane nervus vagus. Sol nervus vagus e, özofagus önüne geliyor ve plexus vagalis anteriorum. Sağ nervus vagus da özofagusun arkasına geliyor ve plexus vagalis posterior oluşturuyor. Bir de özofagusun darlıkları var. Üç tane anatomik, bir tane de fizyolojik. Anatomikler çıktığı yerde, özofagusun çıktığı yerde, e, bifurkasyo e, trakeanın olduğu yerde ve e, hiatus özofagustan girdiği yerde anatomik boşlukları var. Bir de şurada arcus aorta ile e, komşuluk yaptığı yerde fizyolojik bir darlığı var bu özofagus. Şu plica glossoepiglottica mediana, plica glossoepiglottica mediale, plica glossoepiglottica laterale. Aralarında da e, vallecula dediğimiz alacıklar var. Şurası da aditus laryngis.
Şuralarda şey var.
Şuralarda recessus piriformis. E, su içerken falan konuştuğumuzda buraya kaçıyor.